Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli mecliste bütçe görüşmeleri sırasında bir tablo gösterdi. Bu tablo neydi? Bu tablo seçilmiş tarım ürünleri ve hububatlarla ilgili ürünlerin maliyet fiyatları ve satış fiyatlarıyla ilgiliydi. Bu tabloda dikkat çeken önemli bir ayrıntı vardı. Bu da arpa ürünüyle ilgiliydi. Çünkü arpanın 1 kilogramının maliyeti o tabloda 1.85 TL yazıyordu. Satış fiyatı da 2.36 TL olarak yazıyordu. Bu gerçek değildir. Bu doğru değildir. Bu yalan yanlış bir haberdir. Olsa olsa algı yönetmedir. Halkı, çiftçiyi, vatandaşı aldatmaya, kandırmaya yönelik bir haberdir. Çünkü 2021 yılının Mayıs ayında Toprak Mahsulleri Ofisi tarafından arpanın satış fiyatının 1 kilogramı 1.75 TL olarak açıklanmıştı ve bu baremlerde, bu fiyatlarda da çiftçinin elinden alındı. Ve yine aynı bakan buğdayla da ilgili en üst barem olan 2.50 TL'lik fiyatı satış fiyatı olarak tabloda göstermişti. Buğday da İç Anadolu bölgesi, Orta Anadolu bölgesinin dışındaki tüm bölgelerde buğdayın fiyatı da taban fiyatı olarak 2.25 TL olarak açıklanmıştı. Sayın Tarım Bakanı, bırakın bu algı yönetmeyi, bırakın bu rakamlarla oynamayı, bırakın bu rakamlarla çarpıtmayı. Liyakatınız yok, tarımdan anlamıyorsunuz, rakamlardan da anlamıyorsunuz. Rakamlardan anlamış olsaydınız zaten çiftçi bugün yerde sürünmezdi. Bugün üretici buğdayını gübresiz ekiyor. Sezonunda 2.25 TL'ye aldınız, yurt dışından 5 TL'ye ithalat yapıyorsunuz. Yazık değil mi? Günah değil mi? Kendi üreticimize bu paraları verseydik daha iyi olmaz mıydı? Bugün çiftçi en büyük sıkıntıyı sizin döneminizde çekiyor. Mecliste söyledim, burada da söylüyorum. Çiftçinin anasını ağlattınız. Sizin iktidarınız döneminde çiftçinin iki yakası bir araya gelmedi.